Herkese merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber son dönemlerde yaptığım güncel çeyiz alışverişini göstereceğim. Aslında arasında bir iki tane eski olan da var ama genel olarak güncel e, bu zamanlarda aldığım ürünler. O zaman başlayalım. İki tane böyle e, Paşabahçe'nin, yani BİM'den aldığım Paşabahçe'nin ürünü var. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam on iki lira olması lazım. Bu sunumlukların bende büyüğü de var. Onu da çok beğenerek almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam videoda göstermiş olmam lazım. Evet, göstermiştim. O büyüğünün, bu, büyüğünün, büyüğünün <laughs> bunlar da küçük halleri. Şöyle düşündüm, hani ortaya o büyük koyulabilir. Üzerine işte kekti ya da herhangi, ya genelde kek ya da pasta daha güzel yakışabilir. O koyulup yanlarına da böyle bunlar küçük küçük, işte üzerlerine kurabiye koyulabilir, poğaça koyulabilir, başka farklı iki çeşit kurabiye de olabilir. Ya da kahvenin yanına işte bir misafir geldiği zaman bir sehpaya koyulup üzerine böyle lokumdu, çikolataydı falan filan o tarzda değerlendirebilir diye düşündüm. Bunların fiyatı on iki buçuk liraydı. Yani bence model olarak güzel. Şurasında şöyle hafif kristal bir detay var. Şurası nasıl, yani boyutunu nasıl anlatsam bilemedim ama çok küçük değil ama çok da büyük değil. Yani tam sunumluk olabilecek tarzda. Aslında orada son iki tane kalmıştı. Ben de dedim ki bir tane mi alsam, hani iki tane çok mu dedim, fazla olur. Ama sonra işte bu ikisinin yanına hani tek bir masada bu üçünü kullanabileceğimi düşündüm. Çünkü aynı model, şey ismi de aynı, seri ismi de aynı hatta. O yüzden almak istedim ve aldım. Şimdi burada A yüz birin bir poşeti var. Bunun içerisinde karışık var. Başka bir yerden aldığım ürün de var. Öncelikle mesela bu. Bunun aynısı Esalet teyzenin kızı Cemre'de. <laughs> Cemre'de de var, arkadaşım Cemre'de. Şöyle sunumluk bir tepsi. Kenarları böyle hasır detaylı. Şurası, ben önce şu kısmı boşluk burası. Böyle ortadan ikiye ayrılıyor falan zannettim ama öyle değilmiş. Normal böyle bu şekilde tepsi. Belki bunda hani yemekti falan filan taşınmayabilir ama çerez taşınabilir. Ondan sonra içecek konulabilir. Hani sunumluk amaçlı da kahve, kahve koymak için falan da kullanılabilir. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatı da on liraydı. Normalde birçok yerde yani hani şöyle bir tepsi çatlaş, taş, taş çatlasın kırk liradan aşağı alamıyorsunuz. O yüzden de biraz beni cezbetti diyebilirim. Sonra A yüz bire şöyle tepsiler gelmişti. Fiyatı altı buçuk lira. Plastik ama böyle çok sert bir plastik ve gerçekten sağlam yani. Öyle cılız değil, hani cılız değil yalnız. Tepsi cılız değil. Bunu böyle bazı tepsiler var. Çok fazla oynak. Büküyorsunuz, elinizde tutamıyorsunuz. Ağır bir şey koyulduğu zaman çöküyor, düşüyor falan filan. Bu öyle bir şey değil. Boyutu çok büyük değil ama çok da küçük değil. Yani ideal bir boyutu var. Kullanılabilir. Sonra başka ne varmış burada? Heh. Bunu A yüz birden almadım ama A yüz bir poşetine koymuşum. Bunu BİM'den almıştım. Geçen gün BİM'e gelmişti bunlar. Şöyle açayım.
Tereyağlılık. Tereyağı koymak için ya da işte e, peynir koymak için veya artık başka ne konulabilir ki buna? Peynir ya da tereyağı daha uygun. Bunlardan ben almayı çok istiyordum. Hatta Madame Coco'da şeyini görmüştüm. E, böyle altı renkli, üzeri cam ama altındaki de cam da renkli bir camdı yani. Bordoydu. O da çok güzel duruyordu. Ama sonra dedim ki belki rengini bir şeyle uyduramam, çok sırıtır, güzel durmaz, vazgeçtim. O yüzden en mantıklısı bunu almaktı. Ben de bunu da çok beğendiğim için aldım. Fiyatı on liraydı. Bu ama şeylerde de var. Şimdi ben hani sadece BİM'e geliyor diye biliyorum normalde ki birçoğu da BİM'e geliyor ama şeylerde de bulunabiliyormuş. E, züccaciyeci tarzı şeylerde. Ya asla ben bugün asla konuşamıyorum. Züccaciye, züccaciyecilerde Paşabahçe'nin de birçok ürünü satılıyormuş. Ben yeni yeni görüyorum yani. Özellikle bu e, çay fincanları, işte böyle bu tereyağlıktan da birçok yerde var. Ha, ama fiyatı bir iki lira oynuyor mu? Oynuyor. Yani mesela bir yerde görmüştüm ben bunu. Fiyatı ne kadardı orada? on dört lira falandı. Ben bunu on liraya aldım. Hani dört lira dört liradır diyorsanız eğer bakabilirsiniz. Şimdi burada bir BİM ürünüm daha var. Acaba bu da BİM poşeti fakat içerisinde BİM'e ait herhangi bir şey yok. Şöyle dört tane kasem var. Bunları A yüz bir'den almıştım. Peki niye BİM poşetine koydum? Hiçbir, onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Şöyle dört adet. Bunun hatta şeyi de var. Neydi onun adı ya? Kahve, e, kahve bardağı seti de var. Niye bu kadar zorlandığımla ilgili bir fikrim yok ama şöyle iki tane bu şekilde var. Aslında hepsi aynı da elime hepsini alamadığım için böyle göstermek zorundayım. Bunlara çerez de konulabilir. İşte başka yoğurt konulabilir. Ya da herhangi küçük bir şeyle çırpabilirsiniz. Yani çok amaçlı kullanılabilecek tarzda bir şey. Ben çok severek memnun memnun kalarak almıştım. Çünkü bu, bu serinin ürünlerini çok seviyorum. Böyle bu şekilde damlalıklı gibi, lekeli gibi gözüken şeyler çok hoşuma gidiyor. Bir tane de şöyle yine züccaciyeden aldım. Yani bu tepsiyi aldığım yerden aldığım bir bardak altlığı. Bunların hepsi ahşap, içerisinde altı tane var. Su bardağı için daha hoş durabilir belki. Hani böyle çay bardağı için çok hoş gözükmeyebilir. Biraz spor kaçabilir ama su bardaklarının altına Nescafe bardakları, işte meşrubat bardakları falan günlük günlük kendim içeceğim, sehpaya koyacağım şeyler için çok güzel duruyor bence. Bunu da çok beğenerek aldım. Aynı züccaciyeden bu tepsiyle <laughs> bardak altlığını aldığım yerden bir de şöyle kaşıklık aldım. Normalde çok fazla kaşıklık modeli var. Daha sade böyle düz griler var, metaller var falan. Yani kullanılabilirdi ama ben bunu çok beğendim gördüğüm zaman. Farklı renkleri de vardı. Bu, bunun taban rengi siyah. Ben genelde siyahı çok seviyorum. Hani öbür aldığım eşyalarda mutfak eşyaları gri ağırlıklı, siyah ağırlıklı olacağı için çok da gidip turunculu, sarılı, mavili bir şey almak istemedim ama birçok çeşidi var. Ben bunları zaten züccaciye, züccaciyeci turu çektiğim zaman aldıklarımı zaten göstermiştim. Bu tepsiyi de gösterdim. Hatta bunun öbür çeşitlerini de gösterdim. Sonra başka tam ne aldım bilmiyorum. Birkaç bir şey daha aldım. Kaseler falan aldım. Onları da göstermiştim. Onları başka bir videoda göstereceğim tabii. Ee, o yüzden Neyse, her neyse bunu çok beğenerek aldım yani. Fiyatı altı liraydı ya da sekiz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. BİM'den geçtiğimiz aylarda bir alışverişim olmuştu. Bir buçuk iki ay kadar oluyor yani yanlış hatırlamıyorsam eğer. Aslında bunlar seri olarak şöyle ilk göstereyim ne olarak geçiyormuş. Seramik ikili oval tabak. Hı. Bunları ben bir takım yaptım. Arkamda serinin geri kalanı da devamı da var. Şöyle iki tane, biri büyük, biri öbüründen biraz daha küçük iki adet kase bu şekilde. Çok beğendim ya. Gerçekten bence çok e, tatlı ve şık duruyor. Bunlar da salata da değerlendirilebilir. Köfte koyulabilir. Patates kızartması koyulabilir. Yaptığınız başka bir kızartmalık yemek koyulabilir. Ondan sonra başka yani günlük herhangi salata da koyulabilir. Az önce söylediğim gibi birçok şeyde değerlendirilebilir bence. Çok beğenerek aldım bunu. Oval oluşu ve böyle yaprak desenlerinin oluşu çok güzel. Modasının geçeceğini de çok düşünmüyorum. Aldığım kişiler genelde bana bunları alıyorsun ama işte modası geçecek vesaire tarzı şeyler söylüyor ama asla aldırmıyorum. <laughs> Devamı da böyle burada. Burada ne vardı? Tam hatırlamıyorum ama. Bir de bunların şeyleri vardı ya, kayık tabakları. Onları da bulacağım. Getirmemişim sanırım buraya. Şöyle. Bir tane salat, iki tane, ha evet, iki tane salata kasesi. Şöyle hemen öbürünü de çıkartayım. Bu arada Natural Love'ınmış. Şöyle iki tane e, salata kasesi. Bu kare ikisi de. Ama biraz oradan sanki bunlar da oval gibi duruyor. Ben bunları şöyle düşündüm. Bu iki güzel kaseyi. Salata kasesi olarak geçiyor. Evet, salatalık bu arada şey de yazıyormuş burada. yirmi yedi nokta beş santimmiş. Aynen yirmi yedi nokta beş buymuş. Bu oval tabaklar da ne kadarmış ya? yirmi altı otuz mu? Yok, yirmi altı santim bunlarmış. Biri yirmi altı santim, biri otuz santim. Bunlar, bunların da boyutu yirmi yedi buçuk santimmiş. Şöyle çok güzel olabilir bence. İşte spagetti makarna yapılıp böyle dolu bir şekilde tabağa koyulup yanına beş altı tane köfte, bu tarafına sos ya da yoğurt olabilir. Tek bir menü. Hani tek tabaklık bir menü bence çok pratik olur ama onun haricinde tabii ki salata, yani iki çeşit salata koyulup ya da büyük bir kalabalık bir sofrada bayağı salata alır bu. Çok alır. Böyle salata da koyulabilir. Onun haricinde aklıma çok başka bir şey gelmedi ama birçok amaçlı zaten kullanılabilecek bir ürün. Şöyle bir yine A yüz birden geçen indirimden aldığım bir adet, neydi bu? <laughs> Adını niye unutuyorum? Kahve takımı. Altılı, şu şekilde gösterebilir miyim acaba? Şöyle göstereyim. Fiyatı elli beş liraydı. Normalde bunlar A yüz bire ikili şekilde yirmi yedi liraya gelmişti ve ben o gün çalıştığım için sabah gidip alamamıştım. Çok üzülmüştüm gerçekten. Çünkü uzun zamandır çok beklediğim bir model. Kafelerde falan böyle çok görüyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Bir de e, bir yerde daha vardı. The Company'de vardı sanırsam ama orada da ne kadardı fiyatı? Bayağı pahalıydı. Teklisi mi, ikilisi mi ne, çok yüksek bir fiyata satılıyordu. O yüzden çok da gidip almak istememiştim yani. Bekledim çünkü A yüz bire falan geldiğini görüyorum ben bunların. BİM'e hiç geldi mi görmedim ama A yüz bire ve şoka geliyor. Şöyle altı şu şekilde.
Üstü de böyle. Şuralarında böyle akıtmalı gibi değişik lekelerden var. Hepsinde farklı farklı. Kimisinde az leke var mesela. Kimisinde çok var. Belki birçok kişiye hitap etmeyebilir ama benim çok hoşuma gitti. Böyle kafelerde de falan sunumlara hep geliyor, mutlaka görüyorsunuzdur. Yani günlük kullanım için tabii ki. Misafire belki olmayabilir ama günlük kullanım için kendime çok severek aldım. Fiyatı elli beş liraydı. İkilileri de geliyor. Bence bekleyin. Hani böyle set olarak da geliyormuş dönem dönem. Ben ilk defa karşılaştım. Sonra e, öbür aktüel liste tarihlerindeki şeylere, broşürlere bakınca geçmişten internetten gördüm ki düzenli olarak geliyormuş. Yani bence değerlendirebilirsiniz. Bu gösterdiğim salata kasesinin falan kayık tabakları vardı, böyle kare bir şekilde geliyor. Daha küçük, hani meze koyulabilecek ya da işte yoğurt koyulabilecek, sos yapılabilecek tarzda küçüklükte tabakları vardı. Fakat onları bulamadım. Eğer başka bir zamanda bulursam mutlaka bir videomda gösteririm. Fakat şu anlık maalesef ki yok. Son ürünüm A yüz bir'den almıştım bunu. Bu normalde elli liraya mı gelmiş, kırk liraya mı? Öyle bir şeye gelmişti. İlk sonra orada çok beklemiş. Bizim buradaki şubede hani çok fazla öbür şubeler gibi dolu olmuyor. O yüzden beklemiş beklemiş ve yirmi beş liraya indirmişler. Ben de yirmi beş lirayken aldım. Şöyle bir çay bardağı seti. Altılı bu. Yani altı tane bardağı var, altı tane de tabağı var. Modeli bu şekilde. Biraz böyle değişik avantgard bir modeli var. Farklı. Hani normal ince belli bardaklar gibi değil. Şöyle biraz ışık yansıyor galiba. Şu şekilde gösterilebilir mi? Şu şekilde geliyor. Güzel, yani değişik bir model. Alışagelmişin <laughs> dışında bence. Çünkü benim hiç bu şekilde bir bardağım yoktu. Altı da bu şekilde böyle papatya deseni gibi, papatyaya benziyor görünüşü. Benim çok hoşuma gitti. Bu da bu şekilde bir bardak setimiz. Evet, sanırım göstereceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve fikirlerinizi benimle yorumda paylaşmayı unutmayın lütfen. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.